bildiğiniz gibi hile. Sonra ee, şey yapmayın. E, hiledir. E, bütün karakterleri açmış aslında demeyin. Beraber güç ligi oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni Brawl Stars videoları çekmek için abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazarsanız yeni video, yeni Brawl Stars videosu seç. Savaş topunda en iyi ne oynar? Willow'u seçecek. Willow çünkü başladığında atıyor ve fazla can götürdüğü için olmuyor işte, oynanmıyor. Diğer takımdan daha iki kişi yasaklamadı. Heh, bir oldu ve sıfır. Arkadaşlar ama böyle bir sürü karakter var olduğunda çok şey gözüküyor arkadaşlar. Hepsi full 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 her şey var. Sırada onda en son ben. Bu arada kralım. Aha, Leon seçti. Ben ne seçsem? Ne seçsem diye düşüneyim. Sport mu seçsem? Crow mu? Hmm. R T ile bu aralar iyi oynuyorum ama. Aa, az zaman kaldı. Heh. Direkt bunu seçtim arkadaşlar. Az zaman kaldı çünkü. Şu şeyi de değiştirseydik Crow'un böyle oldu, çok şey olmadı. İyi olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar sizin kanalınız varsa yorumlara yazın. Arkadaşlar iyi oynuyorsam yorumlara iyi yazın. Kötü oynuyorsam yorumlara kötü yazın. Hı hı. Gol. bir sıfır. Yavaşladım bir anda, şimdi hızlandım. Hadi gol. Güç liginde bir sıfır ettik. Şimdi de iki sıfır yapacağız.
İnşallah iki sıfır yaparız. Hileyle çok güzel oynanıyor. Aslında arkadaşlar bir gün nasıl hile indirildiğini gösteririm size. O El Primo beni zıplattı aslında, iyi yaptı. Ay. Canım az. Aha. Hadi. Ve bir sıfır. Aslında kötü oynuyorlar. Bot gibiler. Hadi. Hızlan hızlan hızlan. Ve ikinci turu daha kazandık. Çabuk bitti aslında. dört, daha dört dakika oldu. dört dakikada yendik. Bir daha maç atak. Bakalım ne sıcak. İnşallah sıcak bölge çıkmaz. Aha vallahi namkal çıktı. Ödül avı yani. Yanlış söyledim, pardon. Ödül avında iyi oynuyorum. Leon'u yasakladım. Diğeri de Spike'ı yasaklasa güzel olacak. Hmm, neyle oynayabiliriz? Bunlar yine şunu yasakladı. Arkadaşlar bu arada şu e, nerede geçtik? Heh, şu karakter var ya, şu ortadaki Hank mi nedir adı? İşte o gerçek Brawl Stars'ta gelmedi. Bunda gelmiş. Çok kötü oynanıyor arkadaşlar bence. Ee, gerçek Brawl Stars'a geldiğinde oyna denersiniz. Bence çok kötü. Ağzından balon çıkarıyor. Böyle büyüyene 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 kadar şişiyor. En son patladığında fazla can götürüyor ama bekleye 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 adam seni öldürüyor. Eee, ne seçeceğim ben? Bir kere de adamı dinleyek o zaman. Dinlesek mi, dinlemesek mi? Ha vallahi son yakaladı. bir ve sıfır. Şu ayarlamayı yapalım. Şurayı da yaptık tam. Heh. Son anda. Bakalım bu sefer kim kazanacak?
İlk bu, ilk bu birli vuruyor, sonra ikili, sonra üç. Dörtte vuruyor mu acaba? Evet, dörtte vuruyor. Beş vurmuyor. Abi de bu ödül abiydi değil mi? Hadi. Öldürmek kolay bunu. Hadi. Hadi. Süper gücümü bununla kullanmam ben. Üf, İkimiz birden öldük. Onlar dokuz, biz beş. Ye- yenileceğiz herhalde. Aa, süper gücü o diğerini yapamamışız. Hadi öl. Hadi. Heh, son anda. Arkadaşlar ama iyi oynuyorlar. Hadi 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 hadi. Heh. Ölmedi. Hı. Tamam ama iyi oynadı arkadaşlar. Nasıl bu boom atılıyordu? Boom. Heh. Ben ona boom diyorum. Ne oldu? on dokuz on dokuz. Aa, biz kazanmışız. Oyun bir anda dondu herhalde. Son anda kazandık, on dokuz on dokuzdu arkadaşlar. Ama fena oynadık. Bana hile yaptılar arkadaşlar. Önceden gelip aldı. Buna da hile denmez ama yine de. Hadi ya. Ha, öldü. Şurada şurada duruyor. Bu ne, cam mı basma? Bir deneyelim. Bu karakterle de ilk defa oynuyorum. Heh, evet cam basmaymış. Biri vurunca canın daha çok yükseliyor. Şimdi ne oluyor? Aşağı mı çekme bu ne? Aa evet. Güzel bir şeymiş. Sanki gökten taş çıkıyor. Can basma. Hadi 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 hadi. on. Onlar on beş, biz on dört. Bir fark. Hep de bir fark. Arkadaşlar şu Sprout var ya. Savaş topu. Savaş topuna e, bir yeri kapatıyorsun. Üstten vuruyorsun işte. O öyle oldu mu çok iyi oluyor. Adamlar direkt ölüyor. Sprout'un bu yanı iyi işte. Yoksa adamlar yaklaşınca direkt bitiyor. Hızlı yürüyorum ha. Hadi hadi. Yardım et, yardım. Heh. İsmim de gol attı. <laughs> Hadi be. Aslında o Byron değil ya. Can yükseltiyor arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Yine can basma. Yan yana gelsek can basmıyor mu? Hadi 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 hadi. Ölmüyor bu. Hı. Öldüm hala o da bak. Hadi sen de gittin herhalde. Gitmedi. on yedi on on üç on yedi. Ya şu kendini öldürecek. Bu turda kaybetmiş olduk. Gerçekten çok güzel kaybettik. Bu sefer başka maçlarda oynayıp bir kere de savaş topunda oynayıp maçı bitir, oyunu bitiririz. Belki bir maç daha atarız. En uzun videom bu olacak. Ne seçsek? Of. Arkadaşlar Frank'ta on bir seviye acaba ne kadar güçlü oluyor? Heh. Tam da güç yapayım. Tamam. Rastgele bir maç daha atak. Şimdi iki maç birden yaparsak uzun olur. Tek tek değil o şey yapayım. Buna niye girdi? Heh. Tek bir, bu maçı daha atak sonra çıkak. İnşallah videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Canı full kaçtı acaba? Bir bakayım. on bin on bin altı yüz, on bin yedi yüz, on bin sekiz yüz, on bin dokuz yüz, on bir, on bir bin. Toplam on bir bin can. E ben böyle hiç ölmem. Şimdi kadar sekiz bin yedi yüz can götürdü. Aa, tek tek kazandık. O yüz on tane götürdü. Bir de size bir şey daha gösterecektim. Heh. O Hank var ya arkadaşlar. Hank'i göstereyim. Seç. Şeyde oyna. Balon büyütüne kadar çok uzun oluyor. Öyle o kadar oluyor arkadaşlar. İzleyin şimdi bakın. Büyüyene büyüyene vay vay vay. Bak bak bak. Arda arda vuramıyorsun. Bak en sona kadar geldi mi de patlıyor. Bu özel gücü de şöyle arda arda herkesi birden vuruyor. Ama bazı adamlar iyi oynuyor. Gerçekten bazı adamlar iyi oynuyor arkadaşlar. Nedense ben bunda kötü oynuyorum.
Gol attı. bir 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 gol attı. Gol attı. bir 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 gol attı. Çok komik oldu. Ama bir de şeylerin arkasından yapabiliyor. Şu engelli engellerin arkasından. Şu ba- varil filan. Hadi. Üf. Bu balon şişirmede do adam donsa ne iyi olur arkadaşlar. Süper güç. Hadi. Patlamıyor bu. Ve gol attı. bir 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 gol attı. Maç bitti. Bir maç daha atsak mı arkadaşlar? Bakalım başka size göstereceğim bir şey kaldı mı? on üç dakika olmuş. Hmm. Başka göstereceğim bir şey. Galiba yeni görenler vardır belki. Şu Messi'yi de sizin için deneyeyim. Messi midir nedir? Deneyelim. Ama size nasıl bunu indirildiğini gösteririm bu hile. Ama diğer başka bir sürüme geçtiğinde hile diyor güncelleme yapın. Güncelleme yapması da biraz zor. O bak şu Rico olan adam iyi oynuyor. Ama bunun süper gücünü çok beğeniyorum ben. Ba aşırı beğeniyorum. Ama bak şunda canı fazla. Hızlama bastırıldı. Can yükselildi. İyi oynadım ama. on beş dakika oldu. Oldu sayılır yani. O her yerde şey yaptı. <laughs> Engel kurdu. O sular gelir. Suları değerlerse her yer kül olur. Abi ben zannettim bir de bekliyormuş. Bekliyormuş zannettim ben. Beklemiyormuş. Bizim takım da iyi oynuyor arkadaşlar. Çok da fena değil. Kötü oynasaydılar görürdük ama. Gerçekten iyi oynuyorlar arkadaşlar. Galiba on beşte bitiyor. on beşte bitmiyor. Kaçta bitiyor acaba? Hadi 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 hadi. Hadi ya. Hadi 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 gol. Ve gol. Gol attı. bir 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 gol attı. Çok güzel gol attım arkadaşlar valla. Hem bir de birazcık kasmış da oldum. dört yüz kırktım. beş yüz elli oldum. Bugün de videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere derken bir maç daha atak arkadaşlar. Atak ya, canım çekti arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> çok komik diyorum.
Hmm. Hatta atmasak mı ya? Şimdi bir engel falan olur arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Videoyu beğenin. Nasıl kapatılıyor? Bay bay.